Hep promosyon soruları böyle. Kim tutsa bizi promosyon, promosyon, promosyon. Çok anlattık onu. Burada da anlattık. Başka yerde de anlattık. Birçok hocamız da anlattı. Hatta Diyanet'in sayfasında, fetva sayfasında bile yer aldı. Caiz değildir. Haramdır. Promosyon faizin kardeşidir, gölgesidir. Adına ne dersen de. <clears throat> Zaten faiz kurumu sana bunu veriyor. Faiz kurumu sana veriyor. İşte promosyon geldi ne yapayım? Promosyon gitti ne yapayım? Promosyonu yeğenime vereyim mi? Dayıma vereyim mi? Amcama vereyim mi? Çocuğuma vereyim mi? Bir sürü bir sürü soru. Yani eskiden promosyonlar ilk çıktığında ben biliyorum 300-500 liraydı. Kimse fetva sormuyordu o zaman. Yemem ulan ben bu parayı diyordu. Haram mı yiyeceğim diyordu böyle. Efelik ediyordu, kabadayılık. Şimdi yükselince promosyonlar, acaba fetva var mı yani? Varsa bir tadına bakalım. Oldu. Bizim Müslümanlar böyle. Ondan şimdi önüne gelen soruyu zorluyor böyle. Hocam diyor şuraya versem olmaz. Buraya vereyim olmaz. Buraya yapayım. Ya olmaz. Olmaz. Promosyon haramdır beyler. Bankaların maaş karşılığı, emekli maaşı ya da memur maaşı ya da işçi maaşı hiç önemli değil. Maaş karşılığı, ya detayına girmeyeceğim. Şimdi oturup burada ayet, fıkıh, usul anlatmayacağım. Anlatmayacağım. Zaten bunu anlattık çok. İsteyen girer, tıkır tıkır klavyesine yazar, öğrenir. Sırf benden değil, başka hocalarımız daha detaylı anlattı. Ben burada gene ilmi tarafını anlatsam da özet, daha detaylı, daha detaylı. Haramdır kardeşim. Promosyon, promosyon, faizin kardeşi, gölgesi, arkadaşı, yoldaşı ne dersen de faiz içerdiği için haramdır. Kendi şahsına kullanamadığın gibi sana fayda edecek hiçbir yere kullanamazsın. Sana fayda edecek hiçbir yere kullan. Eskiden derlerdi işte vergini yatır, işte elektrik parası yatır, su parası yatırmada, internet parası. Eskiden irdelendikçe bu konu, detayları öğrenildikçe hocalarımız fetvaları daha da daralttılar. Mecbur olduğu için. Sana fayda eden hiçbir yere harcayamazsın. Yani yemiyorum, elektrik paramı ödüyorum. Sana faydası var. Yemiyorum, araba vergimi ödüyorum. Sana faydası var. İşte yemiyorum, sigortamı yatırıyorum. Sana faydası var. Hani yemiyorum ama sana faydası olmayan bir yere vereceksin. Ve verdiğin yerden de kesinlikle ve kesinlikle sevap beklemeyeceksin. Bir musibetten kurtuldum diye vereceksin. Oh oh sevap kazandım demeyeceksin. Ha şu sevabı kazanmış olabilirsin. Şimdi diyanetçilere bile 64 bin lira verdiler. Yani bizim bölgede öyle. Sen zannetme diyanetçilere vermiyorlar. Bizim diyanetçiler bayılıyor. Bu parayı yememe lütfunu bana Allah nasip ettiği için, Allah bana bu parayı yedirtmediği için sevinebilirsin.
Belki de Rabbimiz böyle şüpheli, haram olduğu, faiz karışımı olduğu için yemediğine dair sana bir sevap verebilir. Ama onu verdiğin için, tasadduk ettiğin için değil. Allah'ın emrini çiğnemedin diye. Haramdır. Şahsına da yiyemezsin. Sana faydası olacak herhangi bir yere de bunu nakledemezsin. Hocam fakire vereyim, hastaya vereyim. Haram paradır yani. Kirli bir şeyi de ihtiyaçlı birine verme. Diyor fetvalarda, çok muhtaç birine verebilirsin. Çok muhtaç birine verebilirsin. İyi de bu kirliydi. E ben hafıza vereyim. E kirli bu. E hastaya vereyim, kanser hastası. E kirli bu. Bu para kirli. Sen yemediğini, yani bozulmuş, çürümüş, kokmuş etini ben yemedim, komşum yesin diyebilir misin? Bunu hiçbir kimseye fayda etmeyecek. Bana da yattı promosyon, Allah cezasını versin. Bana gelen parayı 64 bin lira yattı bana, net söylüyorum. Olduğu gibi savunma sanayine gönderdim. Olduğu gibi savunma sanayi başkanlığına gönderdim. Füze yapımında kullansınlar. Bana bir faydası var mı? Şahsıma yok. Vatan için kullansınlar. Sevap mı? Değil. Verdim gitti. Gönderdim. Böyle bir yere yatırın. Bir kurumsal Kızılay'a, AFAD'a uzaklaştırın o parayı. Promosyon haramdır. Sakın. 50 bin de gelse, 100 bin de gelse, 500 bin de gelse aman deyin, bulaşmayın. Haramdır. Uzak durun. Tamam? Bunu da anlatmış olalım.